Uzmanına Sor programından herkese merhaba. Bu hafta konuğumuz Dörtgen Anadolu Lisesi Okul Müdürü Sefa Soysever bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyim. Sizler iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz. Çok sağ olun. Bu hafta yeni maarif modelini konuşacağız.
Evet.
Ben hemen konuya giriyorum.
Buyurun.
Yeni maarif modeli denildiğinde sizce en net fark nedir yeni maarif modelinde?
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı bu noktada akademisyenlerle birlikte uzun bir çalışma sonucunda bu modeli hazırladı ve bu modelin uygulanmasında ikinci yılı yaşıyoruz. Geçen yıl başladı. Anaokulu 1. sınıf, 5. sınıf ve 9. sınıflarda başladı. Ve bu yıl 2. sınıflar, 5. sınıflar, 10. sınıflar ve 6. sınıflarda da devam ediyor. Ve devam edecek bu şekilde. Yani yeni model tabii ki birçok anlamda yenilikler de getiren, farklılıkları olan bir eğitim modeli.
Hı hı. Evet.
Ülkenin ihtiyaçları düşünülerek hazırlandığını Milli Eğitim Bakanlığımız ifade etti. Bizler de bu modelin teorik eğitimiyle birlikte sahada uygulama pratiğini de geliştirmeye devam ediyoruz.
Evet. Peki hocam bu model eski modelin hangi eksikliklerine cevap veriyor?
Şöyle söyleyeyim, tamamıyla sırf hani ders, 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 ödev, dersten ziyade içinde etkinlikler olan, etkinliklerle öğrencinin hem sosyal hem akademik gelişimini bir arada sağlamayı planlayan bir model bu model aslında. O yüzden öğretmene, okul yönetimlerine, yani Milli Eğitim'in kademesindeki özel resmi tüm birimlere önemli görevler düşen uygulamada bir model.
Uygulama model. Peki hocam bu bakanlık yani bu değişimi neden şimdi yaptı? Yani siz bunu sahada nasıl görüyorsunuz bu değişimi?
Şimdi yaptı demeyelim, 2 yıl oldu ama yine de yeni. Yani az önce de belirttiğim gibi toplumun, ülkenin ihtiyaçları göz önüne alınarak üzerinde akademisyenler grubunca çalışılmış bir model.
Yeni sayılır, evet.
Elbette şu an uygulamada eksiklikler olacaktır. Geçen yıl daha fazlaydı, bu yıl azaldı. Bu noktada bakanlık Öğretmen eğitimlerini bu yıl çok daha sistemli ve planlı bir şekilde yaptı. Yani öğretmenlerin bu sistemi nasıl uygulayacaklarını öncelikle bilmeleri gerekiyordu. Bu eğitimler yapıldı. Yapıldıktan sonra da ara ara yine bakanlığın kitaplarını yazan, devlet kitaplarını yazan yazarlarla ve bu modelin içinde bulunan akademisyenlerle öğretmenlerimizi buluşturmaya devam ediyor bakanlık ve Milli Eğitim kademeleri.
Hı hı.
Şu ana kadar Aydın'da fizik, tarih gibi derslerde bu çalışmalar devam etti. Yani devam eden eğitimlerin üstüne gelen. Burada da sistemin eksikliklerini tespit etmeye çalışıyor bakanlık. Ve bu eksikliklerin giderilmesi üzerinde de istişare çalışmaları yapılıyor.
Peki şimdi hep ders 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 değil biraz da etkinlik dediniz ya.
Hı.
Yani bu etkinlikler neyi kapsıyor? Ne gibi etkinlikler var? Burada sadece kariyer başarı değil sanırım. Aynı zamanda hayata da hazırlayan bir model gibi görünüyor.
Tabii zaten eğitimin ana hedefi öğrenciyi topluma, vatana, millete faydalı bir birey olarak yetiştirmek. Burada da zaten sadece akademik olarak yetiştirmenin tam bir manayı ifade etmediğini söylemekte fayda var. İşte değerler eğitimiyle bezenmiş bir eğitim modeliyle öğrencinin hem iyi bir insan, sosyal, kendini ifade edebilen ve aynı zamanda da başarılı bir birey olması ana hedef burada.
Ana hedef. Peki burada öğrencinin ilgisi ve yetenekleri dikkate alınıyor mu?
Tabii bununla ilgili testler yapılıyor okullarda ama şöyle söyleyeyim, 9 ve 10. sınıflar veya ortaokulda 5 ve 6. sınıflar ortak dersler görülüyor. Lise özeline geçersek 9-10'da ortak müfredat, 11'de ayrılıyor. Hani alan seçimi gibi diyelim.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla şu an 9 ve 10. sınıfta uygulandığı için 9 ve 10'da bir sıkıntı yok yani bu anlamda.
Yani bir tık daha böyle meslek lisesi gibi mi oluyor?
Hayır, hayır, değil.
Değil. Yani şimdi meslek liselerinde de 9. sınıfta ortak dersler görünüyordu.
Evet.
10. sınıfa geçildiğinde alan seçimleri yapılıyordu.
Hı.
Biraz daha meslek derslerine ağırlık veriliyordu.
Şu an bu 11.
Onun gibi şu an bu 11.
sınıfta yapılıyor. Evet.
sınıfta yapılıyor. Anladım. Peki şimdi öğretmenler eğitimlerini aldılar dediniz.
Evet.
Yani öğretmenler şu an hazır mı bu modele?
Şimdi bu tabii öğretmenler hazır mı? Yani bakanlık bununla ilgili üstüne düşen görevi yaptı. Bundan sonrası Öğretmene düşüyor görev olarak. Sırf eğitim almak değil, bunun uygulaması, yani okulda, derslikte bunun pratiğini öğrenciye aktarması önemli. Tabii burada şöyle zorluklar var. Her öğretmenin etkinlik dosyası tutması lazım. Her üniteden sonra tema planları var, onların dosyalanması lazım. Burada şöyle bir sıkıntı var genel anlamda. Özellikle sınıf mevcudu kalabalık olan okullarda şöyle örnekleyeyim. Bir öğretmen örneğin 5 tane 9 veya 10. sınıfa giriyor ve sınıf mevcutları da 35 kişi. 175 öğrenci yapar. 175 öğrencinin tüm yaptığı etkinliklerin bir dosyada tutulması lazım. Bu dosya tutulacak, saklanacak. Dolayısıyla bununla ilgili bir sıkıntı var. Ha, biz bu noktada şanslıyız özel okullar. Örneğin Dörtgen Anadolu Lisesi'nde sınıf mevcutlarımız maksimum 16 kişi. Dolayısıyla bizim öğretmen arkadaşlarımız bu noktadaki uygulamayı daha sağlıklı yapıyorlar. Dosyalaması, takibi sadece yani evrakı koydum oldu bittiden ziyade özüne de inen çalışmayı yapabiliyorlar. Buradaki avantajımız sınıf mevcutlarının azlığı bizde.
Evet. Yani burada aslında öğretmenin rolü değişmiyor, değil mi? Sadece burada müfredat değişiyor.
Müfredat değişiyor. Öğretmenin daha çok yönlendirme özelliğini de kullanmayı istiyor model.
M şekli değişiyor.
Evet.
Evet, bu modeli istiyor.
Çünkü şöyle ifade edeyim. Günümüzün gençliği veya öğrencisi ne dokunmak gerekiyor, ilgi gerekiyor, öyle diyeyim. Dokunmadan yanlış anlaşılmasın. O ilgiyi hissetmesi çok önemli. Hani yapmak zorundasından ziyade bunu yaparsan iyi olur. İkna yolunu, ikinci yolu belki daha zor bir yol ama bunu kullanarak öğrenciyi geliştirmek önemli. Günümüz öğrencisi de bunu istiyor.
Yani öğrenci biraz daha kendini değerli hissetmek istiyor.
Evet, aynen.
Anladım. Okul yönetimleri olarak yani siz bu süreçte daha mı özgürsünüz yoksa daha mı sorumluluk yüklendi size?
Tabii biz okul yönetimleri bunun takibinden sorumluyuz. Dolayısıyla şöyle düşünürseniz en az 8-10 branşta bu çalışmaların nasıl yapıldığını gerek sınıf içinde gerekse evrak anlamında takibi bizim sorumluluğumuzda. Biraz daha yükümüzü arttırdı. Ama olsun, zaten eğitimle ilgili olduğu için biz bundan dolayı dertlenmiyoruz yani.
Şimdi velilerin de en büyük korkusu şu. Bu model benim çocuğumu sınavda geriye atar mı?
Atmaz. Neden atmaz? Çünkü bu modelle okula başlayan Ortaokula başlayanlar da, liseye başlayanlar da aynı modelin eğitimiyle, yani içeriğiyle sınava girecekler.
Evet, eğitilecekler.
Yani tabii şu var, bu modelle şu an 10. sınıfta olan bir öğrenci 2 yıl sonra girdiği sınavda, üniversite sınavı veya ortaokulsa LGS, bu müfredatın içinden sorularla karşılaşacak.
Evet.
Dolayısıyla müfredatta değişiklikler olmuştur ama bunun öğrenciyi geriye atacağını düşünmüyorum.
Yani herhangi bir üniversite sınavında da LGS'de de bir çelişme olmayacak bu modelle ilgili.
Hayır, hayır.
Aynı şekilde devam edecekler. Peki sizce veliler bu modele nasıl yaklaşmalılar?
Yani velilerin bu modelden ziyade hem bu modele hem öğrenciye yaklaşımları önemli.
Evet.
Günümüzde yaşadığımız sıkıntılardan bir bölümü ilgisiz veli veya öğrencinin ya da çocuğun her istediğini yapan, yerine getiren veli profilleri, kontrol mekanizmasını yitiren veli profilleri var. Bu da şu sıkıntıyı oluşturuyor. Öğrencinin düzenli ödev alışkanlığının gelişmesi için bu modelle birlikte akşam da evde veliye görev düşüyor. İşte burada velinin gerek gözlem, kontrolü sağlıklı yapması lazım. Yani.
Şimdi peki öğrenciler yani hem bu modele uyacaklar hem de sınavda da başarılı olmaları gerekiyor. Yani bunu hangi dengede götürmeleri gerekiyor öğrencilerin? Burada bir sorun teşkil eder mi çocuklar için?
Bu etmez çünkü neticede gördükleri, görmedikleri bir şeyin
Etmiyor sanırım. Evet. Gördük, görmediği bir şey çıkmayacak sınavda zaten.
ölçümünü yapmayacak sistem.
Evet, yapmıyor.
Yani gördükleriyle.
Kesinlikle onunla ilgili. Şimdi bizim zamanımızdaki eğitim daha iyiydi diyen veliler de var. Buradan
Bu herhalde bizim, ben de 50 yaşın üzeri bir birey olarak şu cümleyi ben de duyuyorum. Bizim zamanımızda her şey, evet bizim zamanımızda her şey farklıydı.
evet.
Tek kanallı televizyon vardı, radyo vardı, internet yoktu, telefon yoktu. Dolayısıyla biz o şartların içerisinde geliştik. Bizim zamanımızda telefon olsaydı, internet olsaydı biz de farklı gelişirdik herhalde. Yani o yüzden her dönem kendi şartını belirliyor. O yüzden yani şu var, eğitim dinamik bir alan.
Evet.
Dolayısıyla hep aynı gidecek diye bir kurgu yanlış olur. Çünkü Hayat değişiyor, dünya değişiyor, standartlar değişiyor, yeni yeni şeyler çıkıyor. Yani dijital eğitim örnek veriyorum, işin içine giriyor. Eskiden olmayanlar şimdi var olmaya, bunu sistemin içine nasıl kanalize edeceğiniz önemli. O yüzden eski daha mı iyiydi? Yok, katılmıyorum ona. Her dönem kendi içinde iyi yani.
Evet, kendi içinde. Şimdi siz özel okullarda bir tık daha basit dediniz. Yani çünkü öğrenci azlığı için. Devlet okullarında daha mı zor olur bu modeli yürütmek öğretmenler açısından?
Sınıf mevcutlarının kalabalıklığı orada bir handikap.
Evet.
Yoksa modelin kendisi değil. Şimdi bu hangi model olursa olsun, yani sistem, model hangi olursa olsun, sınıf mevcudunun sayısı arttıkça öğretmenin sınıfa hakim olması, ödev kontrolü yapabilmesi, öğrenciyle birebir ilgilenme ve yönlendirme yapabilmesi takdir edersiniz ki zorlaşıyor.
Hı hı. Evet.
Hani şöyle örnekleyeyim. Ben bir öğretmenim, ödev verdim ve haftalık ders saatim 2 ders. Ödev kontrolü yapacağım. Bir dersimi ayırsam konuyu yetiştiremeyeceğim. Ayırmasam o ödevin yapılıp yapılmadığını nereden bileceğim gibi işte bu tip handikapları beraberinde getiriyor. Yani bizim avantajımız özel okullar olarak öğrenci sayısının, sınıflardaki öğrenci sayısının azlığı, öğretmenin birebir dokunabilme olanağının daha fazla olmasıdır yani.
Peki siz anladığım kadarıyla Dörtgen Anadolu Lisesi olarak bu modele hazırsınız şu anda.
Evet.
Peki okulda somut olarak ne değişti ya da neler değişecek şimdi Dörtgen Anadolu Lisesi'nde?
Ya şöyle söyleyeyim, öğrencilerimiz daha fazla araştırma yapmaya başladılar.
Hmm.
Özellikle 9 ve 10. sınıflar. Öğretmenlerimizin verdiği zaten ödevler ve çalışmalar da buna paralel olduğu için araştıran, araştırdığını sorgulayan öğrenciler yetişiyor diyeyim. Yani sadece araştırmakla kalmayıp sorgulayan bir öğrenci modeli de gelişiyor.
Evet. Peki ilk bu modeli duyduklarında öğrencilerden ve öğretmenlerden gelen tepkiler nasıldı?
Her yeni şey karşısında bir muhalif kitle bulur. Bu normaldir, eşyanın tabiatı gereği.
Evet.
Ama zaman içerisinde her yeni model kendini de geliştirmek kaydıyla bu muhalif sesi azaltacaktır diye düşünüyorum. Önemli olan sistemin de öz eleştiriye açık olması.
Hı hı. Peki bu sistemin, yani bu modelin sahada bir riski var mıdır?
Ne gibi? Sahada yani.
Evet, yani bilmiyorum. Hani herhangi bir risk oluşturur mu?
Sahada yani ha, yok. Yok. Zaten Şöyle söyleyeyim, yani elbette bakanlıklar birer siyasi kuruluşlardır. Fakat hangi görüş olursa olsun öğrenciye zarar verecek bir model hazırlayacağını düşünmüyorum. Şu anda da öyle bir şey yok yani.
Hı hı. Yoktur diyorsunuz. Evet. Size göre bu modelin başarıya ulaşması için olmazsa olmazı nedir? Yani var mıdır böyle bir şart? Hani bunu yapalım mutlaka
Olmazsa olmazlarından en önemlisi öğretmenin bu modeli tam benimsemesi.
benimsemesi lazım. Benimsemediğinde yani biraz başarıda,
Benimsemediğinde yapmış gibi oluyor. O da dediğim gibi yani şeklen yapmış oluyorsunuz ama özünde yapmamış oluyorsunuz.
evet, özünde yapmamış oluyorsunuz. Yani yapmış olmak için yapmamak gerekiyor.
Evet.
Tamamen faydalı olması gerekiyor bu modelinde. Peki bundan 5 yıl sonra ya bu modelle sizce Türkiye'de neler olur? Yani burada öğrenci 5 yıl sonra ne bekliyor öğrenci? Nasıl bir çocuk yetişmiş olur?
Vallahi şimdi Türkiye'de bu çok konuşuluyor. İşte bir ara Finlandiya eğitim modeli, işte Kanada eğitim modeli, işte çok başarılı onlar. Fakat her ülkenin kendi öz dinamikleri var ve nüfus dinamikleri var.
Hı hı, vardır.
Şimdi 15 milyonluk bir ülkede yapacaklarınızla 80 milyonluk bir ülkede yapacaklarınız aynı olmaz. Dolayısıyla bundan 5 yıl sonra da 10 yıl sonra da ne olursa olsun burada asıl olan şu, yetiştirdiğimiz öğrencilerin kesinlikle kendini ifade edebilen, özgüveni yüksek bireyler olması gerekiyor. Bunu çok önemsemeliyiz. Özgüveni yüksek bireyler yetiştirdiğimiz zaman geleceğimiz daha iyi olacak. Bir de tabii değerlerle bezenmiş öğrenciler. Yani iyi insan yetiştirmek her zaman ve her zaman altını çiziyorum bunun en önemli görevimiz.
Peki yeni maarif model kimler için bir fırsat oldu hocam?
Kimler için bir fırsat oldu? Maalesef diye başlayayım sözüme. Sınıf mevcudu kalabalık maalesef devlet okullarımızda. Özel okullar için bir fırsat oldu. Çünkü biz bu modeli uygulamakta çok zorlanmıyoruz.
Hı hı.
Ama bunun sebebi sınıflardaki öğrenci sayısı oluyor.
Evet.
Tabii ki devletimiz de yeni yatırımlar yapıyor, yeni okullar açılıyor. Sınıf mevcutları düştükçe buradaki başarı da daha artacaktır diye düşünüyorum.
Peki bu modelde her öğrenciye aynı model gidiyor mu? Yani farklı öğrenciler, her öğrencinin işte yeteneğine, ilgisine göre farklı bir model mi uygulanıyor burada?
Hala bu yani yetenek ve ilgiyi tespit etmek o ayrı bir alan.
Aynı model. Farklı bir şey.
Zaten orada şu oluyor, 11.
Evet, bu
sınıftan itibaren öğrenciler lisede sayısal, eşit ağırlık, sözel ve dil alanında ilerlemek için ayrışıyorlar. Sayısal ilerlemek isteyen daha çok sayısal ders görüyor, matematik, fizik, kimya gibi.
evet.
Eşit ağırlık sözel olanlar matematik, tarih, edebiyat, coğrafyada yoğunlaşıyor. Tüm dersleri görmekten ziyade alan dersleri yoğunlaşıyor burada. O yüzden yani yetenek ve ilgiyi orada 10. sınıftan itibaren çok iyi tespit etmek lazım. Yani mesela biz bu noktada bilimsel testler uyguluyoruz. Bireysel görüşmeleri çok uzun yapıyoruz öğrenciyle. Meslek erbaplarıyla öğrencileri bir araya getiriyoruz. Meslekler hakkında bilgilendirme yapıyoruz. Ve bütün bunlar yetenek ve ilgiyi doğru kanalize ederseniz gelecekte de öğrencilerimizin istedikleri mesleklerde mutlu bir hayat sürmelerini sağlayacak.
Hı hı. Şimdi yani evde başka bir eğitim, okulda başka bir eğitim model anlayışı problem yaratır mı? Şöyle demek istiyorum. Şimdi velilere de bu konuda bir eğitim verilmeli mi sizce?
Velilere her zaman eğitim verilmeli. Buradaki eğitimden yanlış anlaşılmasın. Yani veli öğretim üyesi de olsa, fabrikada işçi de olsa, veli eğitiminden kastımız şu: veli yani ebeveynin öğrenciyle ilişkisi çok önemli. Burada baskıcı tutumlar bir süre sonra ters tepiyor. Çok boş verdiğiniz zaman öğrenciyi anne baba olarak yine doğru sonuç alamıyorsunuz. O dengeyi sağlayan velilerin öğrencileri inanın hayatta daha başarılı oluyorlar.
Hı hı. Peki son olarak böyle hem öğrencilere hem de velilere buradan söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Valla Dörtgen Anadolu Lisesi olarak öncelikle bizler adımız özel olsa da öğrencisinin derdiyle dertlenen ve bu dertten mutlu olan kişileriz. Öğretmen olmak böyle bir şey zaten. Eğitimci olmak böyle bir şey.
Hı hı.
Ben velilerimize şunları ifade edeyim.
Öğrencilerimizi lütfen iyi insan olma noktasında önce geliştirelim. Akademik olarak gelişimlerini iyi takip edelim. Okulla irtibatlı olsunlar. Yani çok boş verdiğiniz zaman da olmuyor. Ama ilgili velilerin çocuklarının daha başarılı olduğunu görüyoruz her zaman. Yani.
İlgi her zaman şart. Okulda da evde de.
Evet.
Yani çocuğun kesinlikle kendini değerli hissetmesi gerekiyor.
Tabii. Yani eğitim kurumlarını seçerken dikkat etmeleri lazım. Yani şimdi öyle bir şey ki özellikle özel eğitim kurumlarını seçerken kadroları, eğitime bakış açıları bir öğrencinin gelişiminde de önemli etki yapıyor yani. Bu arada ben bir şey de 7-8 Şubat'ta bir bursluluk sınavımız olacak.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Dörtgen Eğitim Kurumları olarak 4. sınıftan 11. sınıfa kadar. Tüm öğrencilerimizi bekliyoruz. Başvurabilirler.
Dışarıdan da öğrenciler katılabiliyorlar.
Evet, katılabiliyorlar. Okulumuzun dörtgeneğitimkurumları.com adresinden başvurabildikleri gibi okula ulaşarak da kayıtlarını yaptırabiliyorlar.
Ya okula da gelebilirler. Eğer internet sitesinden başvuru yapamazlarsa okula gelip sınava, deneme sınavı mı?
Evet. Bursluluk sınavı.
Bursluluk sınavı. Kaç öğrenci katılabilir hocam? Burada bir sınır yok.
Sınır yok.
Kaç öğrenci alıyoruz?
Cumartesi, pazar üçer oturumdan 6 oturum yapacağımız için kurs merkezimizde de ortaokul gruplarını alacağız. Rahatlıkla 2000 kişi ve üstü girebilir yani.
Peki kaç kişi alıyoruz?
Tabi orada bursluluk sınavından sonra değişiyor yani o bursluluk oranlarına göre değişiyor.
Böyle bir değişiyor mu? Değişiyor. Bursluluk oranlarına göre değişiyor. Peki hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli bilgileriniz için çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, Uzmanına Sor programının sonuna geldik. Bu hafta konuğumuz Dörtgen Anadolu Lisesi Okul Müdürü Sefa Soysever bizlerle beraberdi. Yeni maarif modelinin avantajlarını konuştuk. Haftaya yeni bir konu, yeni bir konukla tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.